Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bu itikat dersimizde el iman bil kader, kadere iman hususunu işleyeceğiz. Hayri ve şerri, hayrıyla şerriyle kadere iman etmek konusu. Şimdi dün bir ibare okumuştuk şurada. Bu aslında buradaki ibareden bir alıntıydı. Bu ibareyi okuduktan sonra tekrardan ehli sünnetin esaslarından olan kadere iman meselesine geri döneceğiz. Diyor ki ve min sünnetil lazimeti, lazimi olan sünnetlerdendir. Elleti o ki men tereke minha hasleten, her kim ondan bir özelliği, bir hasleti terk ederse, lem yekbelha, kabul etmezse, ve yu'min biha, ona iman etmezse, lem yekun min ehliha, onun ehlinden olmaz. Yani kısacası ehli sünnet olmaz. Bu daha önce saymış olduğumuz hasletlerden herhangi bir hasleti bir kimse kabul etmezse veyahut iman etmezse o kimse ehli sünnetin çizgisinden gitmemiş olur. Evet, el imanu bi kader. Kadere iman etmek imanın şartlarındandır. Niçin imanın şartlarındandır? Çünkü gerek hadis-i şeriflerde olsun, gerek Kur'an-ı Kerim'de olsun kaderle ilgili ayetler ve bahisler vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayette Allahu Teala buyuruyor ki Kamer suresi 49. ayette İnne külle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kader ile yaratmışızdır. Her şeyi kader ile, bir plana göre, bir projeye göre yaratmışızdır. Kadere göre yaratmışızdır buyuruyor Allahu Teala. Yine hadis-i şerifte Cibril hadisine baktığımız zaman Hazreti Cebrail Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki fe ahbirni anil iman. Bana imandan haber ver. Kale, Resulullah da buyuruyor ki en tu'mine billah, Allah'a iman etmen, ve melaiketi, meleklerine iman etmen, ve kütübi, kitaplarına, ve rusuli, resullerine, ve yevmil ahiri, ahiret gününe, bir de ve tu'minu bil kaderi hayri ve şerri, hayrıyla şerriyle kadere iman etmen. Hayrıyla şerriyle kadere iman etmendir diyor. Demek ki ehli sünnetin bir esası da kadere iman etmektir. Her kim kadere iman etmiyorsa ehli sünnetin çizgisinden çıkmış demektir. Ve tasdiku bil ahadisi fihi. Yine bir diğer ehli sünnetin esası ki ve tasdiku bil ahadisi fihi. O kader hususunda gelmiş olan hadisleri tasdik etmek, vel imanu biha, onlara iman etmek. La yukalu, söylememek. Lime, niçin, ve la keyfe, nasıl, nasıl, niçin, niye böyle şeklinde soru sormamak. İnnema, ancak ve ancak ve tasdiku, tasdik gereklidir. Vel imanu biha, onlara iman gereklidir.
Diyor ki ve men her kim ki lem ya'rif bilmezse tefsirel hadisi, hadisin tefsirini açıklamasını bilmezse mesela ve yeblughu akluhu, aklı da ona bağlı gelmiyor. Yani aklı da bunu kavramıyorsa, aklı buna ulaşmıyorsa fakat küfye zelke, bu ona yeterli gelir. Yani bu hadisin zahiri ona yeterli gelir. Ve uhkime lehu, ve bu kişinin ehl-i sünnet olduğuna hükmedilir. Fealeyhi, ve onun üzerine vardır imanu bihi ve teslimu lehu. Ona iman etmek ve ona teslim olmak vardır. Mislu hadisi sadıkı vel mesduk. Sadık mesduk hadisinde olduğu gibi. Şimdi kardeşler bu ibareyi tam olarak anlamak için sadık mesduk hadisini okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, daha doğrusu Abdullah bin Mesud diyor ki haddesena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize anlattı. Ve huve sadikul mesduk. O doğru söyleyendir ve doğrulanandır. Bu yüzden bu hadise sadikul mesduk hadisi söylenmiş. Diyor ki inne ahadekum, Resulullah buyuruyor ki inne ahadekum, muhakkak ki sizden biri yucme'u halkuhu, onun yaratılışı toplanır fi batni ummihi, annesinin karnında erbaine yevmen, 40 günde nutfeten, nutfe olarak toplanır. Yani günümüz tabiriyle söylersek embriyo olarak toplanır. Sümme yekûnu alakaten, sonra alaka olur. Misle zâlike, yine bunun misali gibi. Sümme yekûnu mudgaten, sonra mudga, yani bir çiğimlik et olur. Yani bir çiğnemlik et diyelim. Yani küçük bir parça et olur. Misle zâlike, yine bunun misli gibi, yani 40 günde. Sümme yunfeku fihi ruh, sonra ona ruh üfürülür. Ve yu'meru bi erba'i kelimatin, dört kelimeyle emir edilir. Bi ketbi rizkihi, rızkının yazılmasıyla, ve ecelihi, ecelinin yazılması, ve ameli, amelinin, ve şakiyyun ev saidun. Şaki midir? Bedbaht bir kimse midir? Saidun veya iyilerden midir? İşte diyor ki bu tür hadislere, iman hususunda vakı olan, gelmiş olan bu tür hadislere ancak ve ancak iman etmek gereklidir. Şuradan alırsak, وَمَنْ لَمْ يَعْرِفْ tefsirel hadisi, her kim ki bir hadisin tefsirini bilmezse, mesela az önce bu hadisi okuduk. Bu hadisle ilgili aklımızda bazı sorular gelebilir. Bu nasıl oluyor diye, niye böyle oluyor diye. Hani mesela diyelim, madem Allah her şeyi biliyordu, niye bizi böyle dünya gönderdi, yarattı diye. İşte bu yüzden İmam Ahmed diyor ki la yukalu lime ve la keyfe. Nasıl, niçin diye sorulmaz, söylenmez. İnnemâ huve tasdiku vel imanu biha. Tasdik etmek ve iman etmek gereklidir. Ve men lem ya'rif tefsirel hadisi. Her kim ki bir hadisin tefsirini bilmese. Mesela bizim bazı kader hakkındaki hadislere aklımız ermeyebiliyor.
Ve yebluğu aklu, onun aklı ki ona ermezse, yani aklı ulaşmıyor, ermiyor. Fakat küfiye zâlike, bu ona yeterli gelir. Ve uhkime lehu, onun ehli sünnetliğine hükmedilir. Fe aleyhi imanu, onun üzerine iman vardır. Bihi ve teslimu lehu, ve o ona teslim olması. Ona teslim olması gereklidir. Mislu hadisi sadıkı vel mesduk. Sadıkul mesduk hadisi gibi. Az önce okuduğumuz kader hakkında gelen bu hadis gibi. Ve mislu ma kâne mislehu fi kader. Kader hususunda onun misli olan diğer misil hadisler gibi. Mesela kader hususunda gelmiş olan diğer hadisler gibi bunları ancak ve ancak tasdik etmek gereklidir. Bir kimse tefsirini bilmese, aklı ona yetmiyorsa, mesela anlamaya aklı yetmiyorsa, işin içerisinden çıkamıyorsa sadece onun zahirine göre iman eder ve ona hükmedilir. Yani bu kimse böyle yaptığında o kişinin ehli sünnet olduğuna hükmedilir. Ona ancak ve ancak iman etmesi ve teslim olması gereklidir. Lime, niçin, ve la keyfe, nasıl diye de soru sorulmaz. Çünkü kader meselesi çok önemli bir meseledir. Kader hususunda cidal olmaz, tartışma olmaz. Şimdi diyor ki ve mislu ehadisir rü'yeti kulliha. Bütün rü'yet hadisleri de aynısı. Yani rü'yet, Allah'ın görüleceğine dair olan hadisler de aynısı. Ve in her ne kadar net anil esmai, her ne kadar bir kimse onları işitmekten sarsılıyorsa, net sarsılıyorsa anil esmai işitmekten, ve stevhaşe ürperiyorsa minha ondan müstemi'u, onu işiten her ne kadar ürperse dahi, ve innema ancak ve ancak aleyhi onun üzerine vardır el imanu biha, ona iman etmek vardır. Yani Allah ne şekilde görülecek? Bu gözlerle idrak edilebilir mi? Allah'ı gözler idrak edebilir mi? Edemez mi? Bu şekilde akıl kargaşasına girmeyecek. Ancak ve ancak o kişiye iman etmesi vardır. Bunu tasdik etmesi vardır. Ehli sünnetin çizgisinde gidebilmesi için. Aklı yetmese de. Çünkü kardeşler bazen akıl yetmeyebiliyor. Çünkü Allahu Teala'nın ilmi çok derin bir ilme sahiptir. Çok derindir. Bu yüzden bazen insan aklı idrak edemeyebiliyor. İşte aklın idrak edemediği yerde kula ancak ve ancak ürperse bile, kalbi ürperse bile, sarsılsa bile ancak ve ancak ve innema aleyhil imanu biha, ona iman etmek vardır. Ve en la yerudde, reddetmemesi minha ondan harfen vahiden, bir harfi dahi reddetmemesi vardır üzerine. Ve gayre ve başkası minel ahadisil me'thurati nakil olunmuş hadislerden anif sikati, yalnız sika olan yani güvenilir olan ravilerden nakledilmiş olan diğer hadislerden bir harf dahi reddetmemesi vardır o kişi üzerine.
Bir diğeri ve en la yukhasime, tartışmaması ahaden bir kimseyle, ve la yunazirahu, münazara etmemesi, ve la yeteallemel cidal, cidal ilmini de öğrenmemesi vardır. Yani bir kimse diyelim ki kaderi inkar ediyor. O kişiyle artık tartışmak olumsuzdur, gereksizdir. Niçin gereksizdir? Çünkü yani tartışmayla bir yere varılmıyor kardeşler. Ancak o kişiye tebliğ edersin, meramını bildirirsin. Bak kardeşim, kadere iman etmek farzdır, gereklidir. Yani bunu eğer iman edilmezse insan haşa dinden çıkabilir. Allah esirgesin. Bunu o kişiye tebliğ edersiniz. Tebliğ ettiğiniz halde adam inkar ediyorsa veya herhangi bir hadisi inkar ediyorsa bu durumda وَلَا يُخَاصِمَ أَحَدًا, hiçbir kimseyle tartışılmaz. وَلَا يُنَاظِرَهُ, münazara edilmez. وَلَا يَتَعَلَّمَ الْجِدَالِ, cidalda öğrenilmez. فَاِنَّ الْكَلَامَ فِي الْقَدَرِ, kader hususunda konuşmak, kelam etmek ve rü'yeti, rü'yet hususunda, Allah'ın görüleceği hususunda kelam etmek vel Kur'ani ve gayriye, Kur'an ve onun dışındakiler hakkında mine süneni, sünnetten olan, yani sünnetten Kur'an dışındaki bir takım şeyler hususunda kelam yapmak mekruh mekruhtur. Ve menhin anhu, ondan nehyedilmiştir. Kader hususunda konuşmaktan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini nehyetmiştir. Yani çünkü kader insanın tam olarak aklının kaplayamayacağı bir şey. Yani içerisine daldığı vakit içerisinde boğulabileceği meselelerden bir meseledir. O yüzden insanın bu hususta naklolunmuş olan, mesur olan, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den naklolunmuş olan haberlere olduğu gibi iman etmesi gereklidir. Bunlar üzerinde çok fazla düşünmemesi gereklidir. La yekunu sahibuhu, bunun sahibi olmaz. Yani kader hakkında, rü'yet hakkında, Allah'ın görüleceği hakkında kelam yapan kimse la yekunu sahibu, bunun sahibi olmaz. Ve in, her ne kadar esabe bi kelami sünnete, kelamıyla sünnete isabet etse dahi min ehli sünneti, ehli sünnetten olmaz. Hatta ta ki yed'al cidale, cidali terk edene kadar, tartışmayı, bu konu hakkında husumet yapmayı, tartışmayı terk edene kadar ve yusellime, kabul edene kadar ve yu'mine bil athari, naklolunmuş haberlere iman edene kadar bu kimse ehli sünnetten sayılmaz. Ta ki o naklolunmuş bu haberlere iman etsin, bunları kabul etsin. O yüzden kardeşler diyoruz ki kadere iman İmanın şartlarındandır. Kesinlikle iman edilmesi gereken kişiyi ehli sünnet çizgisine dahil eden bir iman şartıdır. Her kim ki bunu iman etmezse, yani kadere iman etmezse o kimse ehli sünnetten olmaz. Ehli sünnet çizgisinden çıkmış olur. Ta ki bunun küfre kadar da yolu vardır. Yani mesela kaderi tabi inkar etmek de kısım kısımdır. Bir kısım var kökten kaderi inkar ediyor ki bu direkt Kur'an'ın ayetini inkar olduğu için küfre sapıyor. Bir kısım var bu hususta naklolunmuş bazı hadisleri inkar ediyor. Bu da insanı küfre doğru götürebilecek bir ameldir. Zira hadis inkarcılığı da eninde sonunda kişiyi yani günahkar yapar. Zaten günahkar yapar hadis inkarcılığı ve işin sonunda kendisini küfre kadar da götürebilir. Geldik El Kur'anu kelamullah ve leyse bimahluk. Kur'an Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir kısmına. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.